Sağlık söz konusu olduğunda normal dediğimiz şey nedir? Ya da normalleştirmek. Önceden anormal olan bir şey radarımıza yakalanmasın diye türettiğimiz bir şey midir normalleştirmek? Bu durumda normal, burada görülecek bir şey yok. Tüm sistemler sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Daha fazla araştırmaya gerek yok anlamına geliyor. Gabor Mate, normal efsanesi, toksik bir kültürde travma, hastalık ve iyileşme. Öyle Olunca Böyle Oluyor podcast'a hoş geldiniz. Ben Ayşegül.
Ben Elif.
Allah bir avazla kurtarsın. Doğum bölümümüzle <laughs> karşınızdayız. Aslında bu kronolojik sırayla gitmek istemiyorduk değil mi Elif'ciğim?
Evet.
Yani
Daha ilerleyen zamanlarda ele alacaktık, eee, bu konuyu ama böyle oldu.
Öyle olunca böyle oldu ve kucağımıza bir kamu spotu düştü.
Evet.
Ve biz bu konuyla ilgili e, hiddetlendik, celallendik, kaygılandık, endişelendik ve e, bu normal efsanesinin toksik kültürde travma yaratıcı bir etkisi olduğuna, Gabor Mate'nin lafı benim değil yani. Bu kadar karmaşık ve terminolojik bir şeyi bir arada bir avazda <laughs> söyleyebilecek durumda değilim.
Hı hı.
Hele de bu kamu spotundan sonra yani. Ben açıkçası kişisel tecrübemle bu kadar doğum yapmış bir insan olarak çok rahatsız oldum.
Hı hı.
Böyle bir şeyin normal ve anormal diye adlandırılıyor olmasından kamusal alanda.
Hı.
Çünkü herkesin kendine has, özel, tek, biricik bir şeyi, deneyimi doğum ve yani herkesin kendi bedeni.
Hı hı. Hı hı.
Herkesin kendi bedeni kendi kararına bağlamayacağım buradan.
Hı hı.
Herkesin kendi tıbbi olanakları, e, fizyolojisi, fiziksel well-being'i, biyolojisi e, ve istekleri, psikolojisi vesaire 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 yani.
Hı hı.
E, bunun normal veya anormal diye sınıflandırılıyor olması ve tabii ki yani
Halk dilinde zaten öyle de bunun, eee
benim dilimde de öyle yani. Biraz önce konuştuğumuzda hiç <laughs> vajinal diyemedim ya.
Hayır, zaten öyle konuşuluyor. Normal doğum, sezaryen doğum çok uzun bir süre ama bunun hâlâ iki bin dört yılında Sağlık Bakanlığı tarafından, eee, kamuyu, emm, aydınlatmak, eee, yön Ne dedim ben?
Normal o. yirmi dört. iki bin dört.
A, bak!
Çünkü iki bin dört yılında konuşu...
Nın söylemleri bunlar.
Evet, evet. Yani.
Yani iki bin dördü tam hatırlamıyorum, burada değildim ama iki bin on dörtte bunlar söyleniyordu. Ben çok iyi hatırlıyorum.
Evet.
Eee, hatta o zamanlar bir yazı yazmıştım. Yandı Gülüm Keten Sezaryen diye yanlış hatırlamıyorsam iki bin on dört olması lazım. E, nereden çıkmıştı? İşte, eee, Roboski katliamından sonra o zaman, eee, başbakan olan, eee, Erdoğan her kürtaj bir Uludere'dir demişti ve öyle bir tartışmalar başlamıştı ve feministler sokağa dökülmüştü.
Hatta benim de ilk, eee, feminist eylemlerimden bir tanesiydi o. Ondan sonra, eee, o zaman da aynı şeyler söyleniyordu. Ne, eee, gerekçeyle? İşte sezaryen olursa, eee, üç yani üç çocuk, en az üç çocuk öneriyoruz. Sezaryen olursa üç çocuk olmuyor, üç doğum olmuyor. O yüzden buradan çıkmış bir şeydi.
<chuckles> Biz o yüzden biz o yüzden sezaryen yaptırmadık zaten.
Tabii, üç tane doğuralım diye, eee, çatır çatır, emm
Şey, aaa Bu arada ben benim var bir tane yani. Bir sezaryenim var.
Senin bir evet, bir tane sen ş- yani sen artık bi- bir tane başarısızlık hikâyen var senin. Ben üçünde de aşırı başarılıyım. Çünkü gördük yani başardık anneciğim diyor çocuk. Yani gerçekten neresinden tutsan elinde kalan o <groans> Çok rahatsızlık verici, çok yaralayıcı, çok, ııı, yani hatta küstahça gerçekten çok çirkin.
Yok, yani bu- bunun detayına girmeyelim çünkü yani ben of! Yani küstahça, bir de üstüne üstlük doğru değil.
Eee Bi- bir şey söyleyeceğim.
Yani içerdiği içerdiği bilgiler doğru değil.
Bunu mutlaka unutmayalım. Ya, hayır, yani zaten çok hani
Ya, tıbbi olarak da doğru değil. Yani normal doğurunca insan hemen emzirmeye başlayabilir diyor.
Hah!
Hemen emzirmeye nerede başlıyorsun arkadaş yani?
Ben i- ikinci doğumumda, eee, bak on on altı saat mi on sekiz saat mi ne emzirmedim. Bebek yoğun bakımdaydı ve emzirmedim. Odasına, eee, bi- bir on iki saat on dört saat kadar zaten yanına giremedim. E, ben vajinal doğurdum. Hani nerede? İki üçüncüsünde yine vajinal doğurdum. Eee, iki saat falan emzirmedim çünkü bebek emmedi. Kucağımda uyudu sadece, uyumak istedi. Ama o şimdi artık çok şey var mesela yani sezaryenin de nasıl olması anne ve bebeği gözetecek bir şekilde duygusal olarak da yapıla- işte anne bebek dostu sezaryen diyorlar ya, birçok şey var. İşte babanın, ııı, üstünü soyup ve babayla ten tene temas, yani bunun bin bir türlü yolu var. Yani, eee, çatır çutur doğuracaksın, ondan sonra alıp memeni emzireceksin. Çok şey bir senaryo, sığ bir senaryo. Her doğum dediğin gibi çok farklı hepsi birbirinden.
Yani sende üç üç hikâye var, bende üç hikâye var.
Evet.
Her biri birbirinin aynı mı?
Hayır, hiçbiri değil.
Yani.
Hiçbiri birbirinin aynı değil. Her biri birbirinden farklı.
Yani he her biri birbirinden farklı. Saniyesi fa- yani, eee, birinde bayağı müdahalesiz yirmi sekiz saate yakın doğurdum. Öbüründe suyum geldi, suni sancı aldım. Suyum geldi, sancım gitti. <chuckles> Suni sancı aldım, suyum bitti.
Of! İyi ve sezaryene dönmedi ama vajinal doğurabildin onda.
Ay E, tabii çocuğun gelesi geldi yani çünkü artık hani, eee, o o gelmeye karar verdi.
Hımm.
Eee, üçüncüsünde mecburi olarak sezaryen oldum. Yani, eee, tıbbi olarak ona şeydim ama hepsi birbirinden farklı.
Evet.
Yani
Hayır, bir de video öyle bir kurgulamış ki sanki tamamen her şey kadının inisiyatifinde. Sanki her şey kadın tek başına.
Evet.
Yani, ı- doktorunun yönlendirmesi olmadan, kocasının bir, eee, fikri fikir beyanı olmadan kadın takvimi işaretleyerek şimdi doğuracağım diye karar veriyor.
Hay- kocası bayağı konu mankeni olarak duruyor.
Eşi böyle bir şey Anneciğim ne yapıyorsun, hazır değilim.
Çocuk da anneciğim ben hazır değilim diyor. Ne yapıyorsun?
Korkunç bir şey. Yani benim, eee, bu- bunu, eee, izledikten sonra televizyonlarda bir, eee, kürtaj karşıtı bir video görmememiz işten bile değil yani görmemiz.
Korkunç.
Eee, yine bir fetüsü ko- yani çok gerçekten.
Ya, ben kürtaj karşıtı değil, şöyle bir beklenti oluştu bende. Yani sezaryen tıbbi bir zorunluluk olmadığı, yani bayağı hani, eee, kadın hayatı tehlike altında veya bebeğin hayatı tehlike altında olmadığı sürece sezaryen yasaktır diye bir kanun filan çıkaracaklar herhâlde diye düşündüm. Yani bunun altlı Yani bilmiyorum ben hani çünkü bak toksik bir kültürde travma, hastalık ve iyileşme diye Gabor Mate'nin yazdığı kitabın adı Normal Efsanesi.
Ben o kadar ileri gidebileceklerini zannetmiyorum. Hiç belli olmaz. Hı hı, hı hı.
Ha, normal diye bir şey yok insanın hayatında yani.
Hı hı.
Bunu normal diye adlandırmak çünkü o şeyin doğal ve sağlıklı diye şey yapıyor, uzatıyor.
Evet ve no- ona da doğal ve sağlıklı ve diye uzatmak.
Eee, doğal bir kapasite var. Evet, yani nedir? Eee, erkek sperm üretiyor, kadın yumurta üretiyor. Bunun sonucunda çocuk oluyor, bebek oluyor. Bu bebeği de kadın doğuruyor.
Hı hı.
Ha, doğal ve biyolojik olan tek şey bu.
Hı hı.
Bunun sürecinde doğal olabilecek, eee, sayılabilecek hiçbir şey yok.
Hı hı. Hele de günümüzde sanki her şey çok doğal da.
Normal olarak sayılabilecek bir şey de yok yani. Ya, zaten bedenlerimiz o eski doğal olarak adlandırıldıkları şeyi karşılayabilecek durumda değil yani. Tarlada mı çalışıyoruz biz günün on sekiz saati de tarlada giderken lök diye çocuğu çıkarabilelim?
Hımm.
Hangi kadın o, eee, şeyi yapabiliyor yani? Her beden zaten bunu fiziksel olarak, biyolojik olarak yapabilecek durumda değil. Yapmaya çalıştım da ne oldu yani mesela ben hani de yani bana doktor başından deseydi ki bununla ilgili problem yaşayabilirsin ve sezaryanı şey yap, ben müdahalesiz istiyorum dediğim için belki de bu kadar zorlandı bu iş.
Bu Tabii.
Eee
Peki ama doktor sana yani hiçbir uyarıda bulunmadı mı? Hani sen müdahalesiz istiyorsun ama bak burada böyle böyle bir durum söz konusu.
Yo.
Yani sence sen öyle ısrar ettiğin için mi öyle oldu yoksa çünkü yani her şey yolunda giderken birden yolunda gitmeyebilir. Bu da çok normal.
Her şey yolunda giderken birden yolunda gitmeyebildi zaten olay ama Ha, değil.
Hah, tamam. Yani riskli bir doğum, riskli bir şey yoktu.
Ama şu anda mesela şu kamu spotundan sonra herhangi bir doktorun olabilecek potansiyel riskleri ve bütün senaryoları, alternatifleri herhangi bir kadın hastaya, hasta diyorum çünkü hani hani vajinal doğumla, vajinal doğum veya sezaryenle ilgili her koşulu anlatabilecek cesareti gösterebileceğinden emin değilim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Vajinal doğumla ilgili mi diyorsun? Tabii, şimdi zaten desteklenmiyorlar.
Ya da bir kadının bunu sorgulayabileceğinden emin değilim yani. Çünkü her şey normal iken bile under normal circumstances diyeyim yani normaller birbirine karışmasın. Vajinal ve müdahalesiz doğum isteyen benim karşıma nelerin normal olmayacağını, olamayabileceğini ve hangi senaryolarla karşılaşabileceğimizi en bilgili versiyonda bile aktarılmadı.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani, eee, hangi senaryoda sen müdahalesizden müdahaleliye geçebilirsin, geçmelisin, geçeceğim?
Hı hı.
Ya da hangi senaryoda bu doğum sezaryana gider?
Evet.
Hangisinde ameliyata dönüşür? Ben, eee, tabii ben iki defa genel anesteziyle ameliyat oldum doğumlarda.
Hı hı. Genel anesteziyle diyorsun. Hımm. Hımm.
Yani benim doğumlarım müdahalesiz, suni sancılı, eee, falan filan diye gitti ama evrildikleri yer tek çocuklu baba ile çekirdek aile kalmak arasında veya iki çocuklu baba ile çekirdek aile olma arasında, eee, ameliyatlar arasında geçti yani.
Tövbe yarabbim. Tövbe yarabbim.
O yüzden şey de değil yani bu normal dediğimiz şey kime göre normal?
Şimdi Hı hı. Zaten işte burada, emm, şu, şu bu kamu spotu şunu göz ardı ediyor. Tek bir bireyin, eee, iki dudağın arasında olan bir şey değil. Bu, bu, bu kürtaj gibi değil. Burada yani nihai amaç öncelikle, eee, annenin sağlığından olmaması, bebeğin de sağlıklı bir şekilde doğması. Oradan işte hani, eee, tümevarım mı denir, tümden gelim mi denir neyse artık oradan geri giderek travmasız bir şekilde herkes için nasıl yapabiliriz? Şimdi, eee, medikal müdahaleler yorucu olabiliyor, gereksiz olduğu zaman çok yıpratıcı olabiliyor. Bunlar bir gerçek. Ama bunların hayat kurtardığını da göz ardı edemeyiz.
Görüyoruz.
Şimdi bu kamu spotu o kadar böyle siyah beyaz bir şekilde ortaya koyuyor ki her şeyi. Halbuki gri alanlar var bir sürü ve o gri alanlarda bazen sadece ve sadece doktor karar verebilir. Belki hastaya danışacak vakti bile olmayabilir. Amacı çünkü hayat kurtarmaktır orada. O da tamamıyla hastayla, e, doktorun arasındaki güven ilişkisinde bitiyor.
Bu mevzunun nereden çıktığını, er kişinin başına nasıl musallat olduğunu bir anlat istersen bize.
Evet. Evet, onun için gözlüğümü takmam gerekiyor. Şimdi, eee, bu Sağlık Bakanlığı'nın bu kamu spotu maalesef yeni, ilk değil daha doğrusu. Benim, eee, kendi kişisel, eee, tarihimde hatırladım. Bundan işte dedim ya on sene önce, eee, böyle bir şey olmuştu. Eee, ama erkeklerin zaten doğum alanına müdahalesi de yeni bir şey değil. Aslında doğum, eee, yüzlerce yıl kadınların işi olmuş, ebeler tarafından, eee, eşlik edilmiş, edilen bir süreç olmuş. Tabii ki işte bir sürü anne bebek ölümleri, antibiyotiğin olmadığı dönemlerde bir sürü enfeksiyonlar, işte lohusa şey ne o da adı? Childbed fever, lohusa ateşi miydi?
Hımm.
Ha. Ondan sonra bir sürü şeyler falan filan.
Al basması.
Fakat ha, al basması evet. O kırk gün şeysi deliliği falan.
Evet.
Hmm, ama aslında şöyle olmuş. Dünyada doğum hakkında yazılan ilk kitap, e, hayatında hiçbir doğuma girmemiş, doğum üzerine hiç eğitim almamış, zamanın doğum pratikleri hakkında bilgisi dahi olmayan bir adam tarafından yazılmış.
Amcacığım tarafından. <chuckles>
Doktor Eucharius Röslin bin beş yüz on üçte. Öyle ki bu kitap iki yüz yıl boyunca bestseller olmuş, beş dile çevrilmiş. Bu bilgileri de şu kitaptan aldım.
Get Me Out. Bunun da Türkçesi henüz yok. Eee, şey, çevirmek isteyen yayın evi olursa benimle iletişime geçsin, seve seve çeviririm. Çok sevdiğim bir kitap. Ondan sonra adam tabii hiçbir doğuma girmemiş olduğu için, yani erkeklerin doğuma girmesi yasak. Hatta işte o dönemlerde bir tane adam kadın kılığına girip bir doğuma girmiş, eee, ve sonra fark edilince idam edilmiş.
Başına ne? Oh, iyi olmuş mu deseydim acaba?
Ama <chuckles> yani adamın niyetini bilemiyoruz tabii. Belki de hakikaten kendini ilerletmek istiyordu. Bilemeyiz, bilemez. Fakat bu işte adamın, Rössli'nin kitabı, eee, medikal anlamda çok değerli değilmiş. Fakat erkeklerin doğuma, eee, yani kadınların alanı olan doğuma el atmalarının bir vesilesi olmuş ve dikkatler oraya çevrilmiş. Yavaş yavaş işte ebeler cadılaştırılarak, eee, bunların işte üfürükçü, koca karı bilmem ne, o perine masajlarından tut, işte yaptıkları şifalı ot şeylerine kadar, eee, falan bunlar ötekileştirilerek, eee, garabetleştirilerek ebeler, eee, resmin dışına itilmiş ve doğum, eee, erkekler, erkek doktorların eline geçmiş. Bu arada bir dönemde Tabii ki yok.
Tabii kadın doktor da yok. Bunun da altı yani kadınların, evet, kadınların üniversiteye gitmesi mümkün değil.
Kadınlar üniversiteye zaten gitmiyor. Erkek doktorların hepsi de, eee, mesela cerrahların hepsi, eee, medikal okula, tıp fakültesine gitmeyebiliyor. Cerrahlık, burada anlatıldığını, anlatılanı söylüyorum. Cerrahlık sıra dışı bir, eee, yani diğer sair doktorluklardan daha aşağı görülen bir şey. Berberlerle aynı odaya, eee, aitler, yani berberler ve tabipler odası falan gibi bir şey var o dönemlerde.
Eee, berberler diş hekimliği yapıyormuş eskiden.
E, Ta, işte kes, yani çünkü makasla işi olan herkes aynı, eee, çatı altında buluşuyormuş falan. O zamanlar, yani eskiden erkekler o kadar çok doğum odasına girmezmiş ki, eee, adam odaya giriyorsa ya biri ya ikisi birden ölmek üzeredir diye bir laf varmış. Yani za-, ya bebek hem ya sadece bebek ya hem anne hem bebek kaybedilmek üzere, o yüzden adam odaya giriyor. Bu kadar kadınsı bir alan, fakat tabii ki, eee, medikal bilgiler çok fazla yok. Eee, sonra işte doktorluk, ııı, mesleği tırmanmaya başlıyor, eee, ve erkek doktorlar ele geçiriyorlar bu alanı, kadınlar dışlanıyor. Ondan sonra işte bugün geldiğimiz günümüzde yürüyüş bile doğru dürüst yapamayan modern insanın, eee, şimdi tekrar hi-, hiçbir şey, sanki her şey, e, olması gere-, gerektiği şeklindeymiş gibi çatır çutur doğurması beklenilen, e, yere varan kamu spotlarıyla karşılaşıyoruz. Ya elbette tabii ki, e, vajinal doğum mutlaka en, ya en iyisi, en sağlıklısı, en güzeli falan d-, demek istemiyorum. En, e, vajinal olan, <chuckles> en vajinali.
En vajinal olanı.
Ya biyolojik olan bir süreç değil mi doğum? Normal şartlarda yani her şey yolunda giderse.
Yani tabii ki ağ-, ağzımızdan doğurmuyoruz yani.
Ama, ama bunun bin bir türlü komplikasyonu olabilir, zorluğu olabilir, kadının travması olabilir, her bir şeysi olabilir. Ve, e, bu durumda da işte teknolojik nimetlerden faydalanma imkanımız var. Ama buna hani nasıl karar vermek lazım?
İşte doktorla birlikte ve günün sonunda, eee, hekimin kendisinin, eee, son sözü söyleyeceği bir yerde olması lazım. Ama bunun için de onun da güvende hissetmesi lazım. Böyle, eee, aba altından sobayla, kamu spotlarıyla vajinal doğum yaptırmazsanız işte, eee, sizin meslek şeyinizi sorgularız gibi hissettirmeden, yani o kadar, o kadar zarar verici bir şey ki bu.
Evet. Heh.
Şimdi biz bunları çünkü burada konuşuyoruz ama, eee, daha geniş çapta bunlar çok fazla konuşulmuyor belki, hiç sorgulanmıyor. Orada gördükleri üzerinden, eee, bir, bir kanaate varan bir sürü genç insan olabiliyor belki.
Yani bende hissettirdiği şey şu: Evimizin içine kadar girdiler. Bir anne babanın ya da bir ebeveynin, bir erk- erkek ve kadının en özel şeyi olan ya da ne bileyim özel şeylerinden bir tanesi, mahrem diyeyim, özel demeyeyim yani mahremiyetleri olan doğum için kendi aralarında karar vermesi gereken şeyi kamuya mal edip bunun herkesin gözü önünde karar verilmesi gereken ve bu kararın da doğru olan bir tarafının tasdiklendiği bir olgu olarak hepimize sunulduğunu hissettim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bu bir baskı. Yani ve her taraf için baskı.
Kesinlikle öyle. Bir de şunu eklemek istiyorum.
Yani.
Eee, ilk kez yatak odasına kadar girmiyorlar. İşte bundan on sene önce kaç tane çocuk, en az kaç tane çocuk, en az üç çocuk yapılması gerektiğini söylemek suretiyle zaten girmişler.
Tabii.
Ya da hiç çıkmamışlar zaten. Yani kadının bedeninin üzerin, e, e, üzerinden ellerini hiç çekmiyor. Eee, özellikle siyasi İslam. Ama, eee, ilk kez girdikleri değil, bu, bunu bu kadar, eee, görsel bir şekilde herhalde ilk kez dile getiriyorlar. İşte ana akım televizyonlarda.
Evet, keşke başka diğer problemlerimiz için de kamu spotu yapsalar da.
Evet, yani o günden bu yana bugüne kaç tane kadın öldürüldü mesela? Niye o konularda ka- kamu spotları görmüyoruz?
Korkunç.
Ee, işte uyuşturucu çok ciddi bir problem olmaya başladı bu ülkede. Gençlerin, e, şimdi ç-, çok kaygılı olduğu söyleniyor bu akıllı telefon ve, e, sosyal medya tüketiminden dolayı.
Evet.
Gidiyoruz işte Roblox'u kapatıyorsun, e, ama yani sorunun kaynağına hiç inmiyorsun aslında. Gibi gibi yani ba-, bir sürü şey yerlere gidebilecek, e, bir konu. Çok da heyecanlıyız çünkü çok sinirlendik yani bu konuda gerçekten sesim ti-, titreye yazıyor.
Evet, yani ben gerçekten, eee, çok ha, titreye yazıyor çünkü, ımm
Şunu söylemek ve eklemek istiyorum, emm, bitirmeden. Bu benim için önemli. Bir ara, eee, bir söylem vardı, too posh to push diye.
Hı hı.
Bu, eee, Spice Girls hangisi? Victoria Beckham için mi posh diyorlardı bir şey.
Evet. Evet, evet, oydu.
Ya böyle çok kokoş, hani şey yapmak için, eee, vajinal doğum yapmak için fazla çıt kırıldım, fazla kırılgan falan. Böyle bir, eee, Fazla kokoş.
Fazla kokoş ayol. <chuckles>
Çünkü, hani, vajinal doğum hem güç gerektiren bir şey hem de çatır çutur, işte, folloş olacaksın ondan sonra. Belki kocan dönüp sana bakmayacak falan filan gibi bir yerden bazen bir şeyleri, eee, körüklerken bir yandan kalkıp
Ama aslında orada da va- ya too posh to push kısmında da oradaki, eee, vajinal doğumun, eee, kötülüklerinden değil, sezaryenin ne kadar şık şık bir şey olduğundan bahsediyordu bir bir yerden de yani.
Tabii, tabii. Ben ben, yani, şey yapmaya, öyle vajinal doğuma gelemem yani, I'm too posh to push.
Evet, yani, evet.
Ama onun, eee, ya, o bir onun, eee, öznesi olarak onu söylemek var. Bir de, eee, dışarıdan onla ki bu çok var yani bu tarihte de mesela, eee, köle kadınların deneylerde kullanıldığı falan çok olmuş.
Dayatılması var.
Bu kitapta da onu da anlatıyor. İşte Marion Sims diye bir tane doktor var. New York, eee, hatta N Y U'da heykeli var. Eee, köle kadınlar üzerinde çalışarak, eee, işte vajinal yırtıkları, fissür yırtıkları falan konusunda çok önemli bir keşifte bulunmuş ve birçok kadının kaya-, kadının hayatı o sayede kurtulmuş. Ama onların, yani uzun vadede onların hayatları kurtulurken aslında bir on tane falan köle kadın bu adamın yıllarca süren çok vahşi, e, şeylerine tabi olmuşlar, deneylerine tabi olmuşlar. Eee, çünkü neden? Neden beyaz kadınlar üzerinde çalışmamış? Eee, onların daha kırılgan olduğu, acıya, acı eşiklerinin daha düşük olduğuna dair bir algı varmış. Eee, yani bunu deşersek çok derin yerlere, çok işte hem, hem seksist hem racist yerlere de gidiyor.
Evet.
Eee, ama şunu söylemeye çalışıyorum galiba. Bir izin verseler yine dönüp dolaşıp her bölümün sonunda aynı şeyi söyleyebiliriz aslında, bizi bir salın falan. Yani bir salsalar, desteklendiği sürece kadın, e, hekiminin de yönlendirmesiyle, tavsiyesiyle en doğru, e, en uygun yola girer.
Evet.
Girdiği yol eğer olabilir, tıkanabilir. Tıkandığı ölçüde de sistem zaten hazırlıklıdır, ona destek olur ve kendisi de sağlıklı bir şekilde, e, sonuca ulaşır. Bebeği de sağlıklı bir şekilde çıkar. En, en normal doğum anneyle bebeğin, e, birbirine kavuştuğu doğumdur yani nasıl doğduğundan bağımsız olarak.
Allah tamamına erdirsin dediklerini boşu boşuna söylememiş insanlar.
Evet, evet tabii ki. Doğru, tabii ki yani çünkü o bir süreç.
Yani sağlıkla kucağınıza alın.
Evet.
Yani bunlar, eee, iyi niyet böyle bir şey.
Evet.
Allah bir avazda kurtarsın da evet iyi bir niyet ama hani oralara girmeyelim şimdi onu bir o ama yani normal, eee, doğal ve sağlıklı diye bir şeyi eşitlediğin zaman, eee, geri kalan her şeyi çöpe atmış oluyorsun yani.
Biraz, biraz aba, aba altından sopavari. Hı hı. Geri kalan her şeyi çöpe atmış oluyorsun. Onu yapan insanları etiketliyorsun. O yola girecek olan insanların gözünü korkutmuş oluyorsun.
Evet.
Eee, hekimleri tedirgin ediyorsun. Eee, belki normalde sezaryen gereken bir durumda sezaryen yapmaktan çekinecek fakat belki, eee, s-, yani çok gerçekten bu konuda, e, Bir Gün T V'de, e, şimdi adını unuttum, bir, e, kadın doğum hekiminin bir röportajı vardı.
Evet. Yani, evet.
Onu da bulup bu bölümün altına ekleyebilirsek çok sevinirim.
Hı hı.
Çünkü, e, hekim olarak ve bir kadın olarak, e, çok doğru bir yerden, ıı, söylüyordu. Yani bizim konuşamayacağımız şekilde konuşuyordu bazı şeyleri. E, Onu önermek isterim. Bu konuda sonsuza kadar konuşabilirim. Çok rahatsızım, çok sıkıldım artık. Sürekli dönüp dolaşıp kadınların bedenleriyle ne yapıp ne yapılamayacağının konuşulmasından. Yani herkes bir gitsin kendi işine gücüne baksın. Vallahi şimdi artık küfür edeceğim, yeter.
Ben Gabor Mate'nin en son kitabın, e, arka sayfasıyla ilgili bir en son bir cümle var.
Sen öyle kapat, güzel.
Bu, e, tekrar normal efsanesine geri dönerek buradan bitireceğim.
Hı.
Mate, modern psikoterapi deyince tüm dünyada akla gelen isimlerden biri diye, e, zaten arkasında da yazılmış.
Hı hı.
E, oğlu Daniel Mate ile birlikte yazıyor bu kitabı.
Hı hı. Ha, bu o kitap mı? Ha, beraber yazdıkları.
Evet, evet, evet.
Ay, ben bunu ben de okumak istiyorum.
Mate, hakim normal algısının yanlış olduğunu, bu algının travma ve stresi modern hayatın bedenlerimiz üzerindeki etkisini tamamen göz ardı ettiğini söylüyor. Bence bu normal kelimesiyle özdeşleşmiş bu kamu spotunu çok iyi açıklayan bir şey.
Hı hı.
Yani stres ve travma yaratan bir, e, yanlış algı durumu söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
En çok sinirlendiren de bu.
Hı hı.
Öyle olunca böyle oluyor podcast'te.
Bugün sinirlendik.
Tekrar görüşmek. <laughs> Bugün de sinirlendik.
Daha <chuckles>
<laughs> Bir sonraki sefere daha az sinirli olduğumuz bir, e, konuyla.
Daha sakin. Bitki çaylarımızı alıp gelelim.
Evet, papatya.
Olabilir.
Okey, tamam. Görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.